Merhabalar. Birkaç gündür paylaşımlarımdan ötürü sizlerden mesaj almaktayım. Hocam Slim Style nedir? Faydası nasıl olur? Kaç gün kullanmalıyım? Bir ayda ne kadar kilo veririm gibi sorularınız mevcut oldu. Bunun için kısa bir video paylaşmak istedim sizinle. Arkadaşlar, Slim Style beyne tokluk hissi vererek bize yeni bir beslenme programı düzenliyor. İştah kesiyor. İçinde L-karnitin olduğu için yağ yakımına yardımcı oluyor. Bölgesel incelmede ve selülitte mükemmel sonuçlarımız mevcut. Ödem attırmaya da yardımcı oluyor bize. Peki bunu nasıl kullanmalıyız? İçinde ne kadar var? Slim Style bir aylık bir pakettir. Bir aylık paketin içinde 30 adet ürünümüz mevcuttur. Posta pulu kadar küçük bir bant, omuz başlıkları, göbek çevresi ve alt bacakta kullanıyoruz. 24 saatte bir kez değiştiriyoruz.